15 Temmuz darbe girişimini koordine eden sözde Türk Silahlı Kuvvetleri İmamı Adil Öksüz'ün yurt dışına kaçmasına yardım eden şüpheli yakalandı. İstanbul Beylikdüzü'nde geçtiğimiz günlerde polis uygulama noktasında durdurulmak istenen araç kaçmaya başlayınca polis peşine düştü. Polisin yakaladığı araçtaki iki kişi indirildi. Sürücü ters istikamete dönerek kaçtı. Yakalanan şüpheliler Cihat Y ve Ahmet H'nin FETÖ firarisi oldukları tespit edildi. Yüze yakın kamera görüntüsünü inceleyen polis aracı kullanan Adem B'yi operasyonla yakaladı. Adem B'nin FETÖ ilişiği nedeniyle Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan binbaşı rütbesiyle ihraç edildiği saptandı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen 3 FETÖ firarisi tutuklandı. FETÖ'nün sözde Amasya İl İmamı olduğu öğrenilen Cihat Y'nin Namık Kod adlı firari Adil Öksüz'ün yurt dışına kaçmadan önce Üsküdar'da bir hafta kadar saklandığı belirlendi. Cihat Y'nin Rüştü Kod adlı bir başka FETÖ üyesiyle Öksüz'ün yurt dışına kaçmasına yardım ettiği de ortaya çıktı. Şüphelilerin FETÖ'nün güncel yapılanmasında örgüt üyelerini gaybubet evlerine yerleştirdikleri ve yurt dışına firarlarına yardım ettikleri belirlendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.